Narsistik istismara uğrayan kişiler neler hisseder? Narsistik kurban sendromu bazı insanların narsistik partnerlerinin devam eden suistimali nedeniyle yaşadıkları bir dizi semptomdur. Araştırmaya göre narsistik kurban sendromundan mustarip olan kişinin yaşayabileceği bazı semptomlar şunlardır. Bilinç bulanıklığı veya konfüzyon, benlik kaybı, panik ataklar, kızgınlıkla ani patlamalar, uykusuzluk hastalığı, kilo alımı veya kilo kaybı, takıntılı düşünceler, ölümü arzulamak, önceki ilgi alanlarına ve hatta sevdikleri insanlara karşı ilgiyi kaybetmek, kendini suçlamak, çaresizce bir yerden gelecek yardımı beklemek, narsist partnerlerinden aşırı derecede korkmak. Bir narsistin partnerlerinin maruz kaldığı taciz genellikle inanılmaz derecede travmatiktir ve kişinin kendine değer verme ve güven duygusunu büyük ölçüde etkiler. Narsistik istismarın işaretleri nelerdir? Bu zehirli sürece girişiniz gizlice olur. Bir anda kendinizi hiç tanıdık gelmeyen bir durum içinde çaresiz bir halde bulursunuz. Farkında olmazsınız. Aksi takdirde kendi çıkarlarınıza aykırı olacak bir şeyi bilinçli bir şekilde hiçbir insan zaten yapmaz. Bulunduğunuz durum sizin için çok yabancı bir yer gibi gelebilir. Bu da taktikleri ve onları nasıl tanımlayıp onlara direneceğinizi bilmediğiniz anlamına geliyor. Bu nedenle öğrenmenin en kolay yolu narsistlerin bu art niyetli davranışlarının belirtilerinin sizin için geçerli olup olmadığını kendinize sormaktır. Böyle bir durum içinde kalan insan nasıl duygular besler, nasıl hisseder, nasıl düşünceler üretir, bunların hepsini sıra sıra madde ile açıklayacağım. bir. Ruh haliniz tamamen ilişkinin durumuna bağlıdır ve aşırı inişler ve çıkışlar yaşıyorsunuz. iki. Aşkı bulmaktaki sevinciniz onu kaybetme korkusuna dönüşür. Duygularınız mutluluk ve coşkudan kaygı, üzüntü ve depresyona geçiş yapar. üç. Çoğu zaman ilişkiden mutsuzsun ve bundan da emin olamıyorsun. Yine de ara sıra onunla mutlu bir şekilde mutlu olman yüzünden onu kaybetmekten korkuyorsun. dört. Başınıza gelen en iyi şeyi mahvetmekten sorumlu olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ancak nasıl olduğundan bir türlü de emin değilsin. beş. Nedenini bilmeseniz de ilişkiniz çok karmaşık geliyor. Başkalarıyla bunun hakkında konuşurken kendinizi açıklamak zor veya gerçekten karmaşık gibi sözler sarf ediyorsunuz. altı. İlişki konusunda sürekli olarak takıntılısınız. Her ayrıntıyı çaresizce çözmek için defalarca analiz ediyorsunuz. Dinleyecek birini bulduğunuz vakit her zaman ilişkin hakkında konuşuyorsun. Yine de bunun hiçbir faydası olmuyor. yedi. Narsist partnerinizin nerede durduğunuzdan asla emin olamazsınız. Bu da sizi sürekli bir belirsizlik ve endişe hali içinde bırakır. sekiz. Sık sık partnerinize bir sorun olup olmadığını soruyorsunuz. Bir sorun varmış gibi hissediyorsunuz ama ne olduğunu bir türlü bilmiyorsunuz.
dokuz. İlişki içinde sık sık savunmadasınız. Yanlış anlaşıldığınızı hissediyorsunuz ve kendinizi açıklamaya ve savunmaya ihtiyacınız vardır. on. Partnerinizin size birçok kez işaret ettiği yönde, yani bu ilişki sırasında güven, kıskançlık, güvensizlik ve aşırı tepki ile ilgili bir problem geliştirmiş olduğunuzu düşünüyorsunuz. on bir. Birisi için devam eden öfke ve kızgınlık hissediyorsunuz. on iki. Partnerinizi nasıl mutlu edeceğinizi gerçekten bilmediğinizi hissediyorsunuz. Çok uğraşıyorsunuz ama hiçbir şey işe yaramıyor. Eskiden ilk zamanlarda narsist partnerinizi çok mutlu ederdiniz ve neyin değiştiğinden de emin değilsiniz. on üç. Olumsuz düşünceleriniz ve duygularınızı ifade etmek için kısıtlanmış, hatta yasaklanmış hissediyorsunuz. Bu yüzden tüm bunları kendinize saklamayı tercih ediyorsunuz. Sizi rahatsız eden şeyler hakkında konuşmadığınız için hayal kırıklığına uğrarsınız. on dört. İlişkiden önce yaptığınız gibi kendinizle ilgili iyi hissetmiyorsunuz. Kendinizi daha az güvende, daha az zeki, daha az aklı başında, daha az güvenen, daha az çekici veya bir şekilde daha önce olduğundan her şey için daha az hissediyorsunuz. on beş. Her zaman partnerinizin beklentilerini karşılayamadığınızı hissedersiniz. Kendinizi yetersiz bulursunuz. on altı. Sık sık kendinizi suçlu hissediyorsunuz ve kendinizi çokça özür dilerken bulursunuz. Sebep olduğunuzu düşündüğünüz hasarı sürekli olarak onarmaya çalışırsınız. Partneriniz sizden uzaklaşırsa bunun için kendinizi suçlarsanız, ilişkiyi neden sabote ettiğinizi bir türlü anlamazsınız. on yedi. Partnerinizin sevgisini tekrar geri çekmesini önlemek için sözlerinizi, eylemlerinizi ve partnerinizin etrafındaki duygularınızı dikkatlice kontrol edersiniz. on sekiz. Bazen öfke, hayal kırıklığı ve hatta düşmanlıkla dolu duygusal bir volkan gibi patlarsınız. Daha önce hiç bu şekilde davranmadınız ve bir daha böyle olmayacak diye söz verdiniz. Ama ne kadar uğraşırsanız uğraşın olmaya devam edecektir. on dokuz. Partnerinizi mutlu etmek ve ilişkiyi sağlam tutmak için gerçekten rahat olmadığınız ahlaki değerlerinize ve sınırlarınıza aykırı şeyler yaparsınız. yirmi. Partnerinizin ilişkiye hakim olması gerektiğini hissediyorsunuz. yirmi bir. Partnerinizin ilişkideki sizin ihtiyaçlarınızı anlamadığını hissediyorsunuz. yirmi iki. Kendinizi partnerinize temel insani duyguları ve kavramları açıklamaya çalışırken buluyorsunuz. Anlamlarını sağlama ihtiyacı hissediyorsunuz. yirmi üç. Karşılık beklemeden verme doğanızın istismar edildiğini veya bundan yararlanıldığını hissediyorsunuz. yirmi dört. Hafife alınmış gibi hissedersiniz.
yirmi beş. Narsist partnerinin size ihtiyaç duyduğundan siz ona çok daha fazla ihtiyacınız olduğunu hissediyorsunuz. yirmi altı. Net bir çıkış yolu olmadığını düşünüp kapana kısılmış gibi hissedersiniz. yirmi yedi. Kendinizi partnerinizle konuşurken ve karar verirken kendinize veya muhakemenize güvenmiyor bulursunuz. yirmi sekiz. Duygularınız ve hisleriniz üzerinde sizden daha fazla kontrole sahip olduğunu düşünürsünüz. yirmi dokuz. Narsist partnerinizin istediğini yapmazsanız kötü bir şey olacağını hissediyorsunuz. otuz. Narsist partneriniz için ne kadar çok şey yaparsanız yapın yeterince yapmamış gibi hissetmenize neden olur. otuz bir. Ruh halleri veya öfkeleriyle sizi korkuturlar. otuz iki. Narsist partnerinizin değiştirmek için hiçbir şey yapamayacakmış gibi hissedersiniz. otuz üç. Yapsanız bile onları memnun etmeniz uzun sürmez. İlişkide narsist partnerinizden çok daha fazla çalıştığınızı ve çaba verdiğinizi hissedersiniz. otuz beş. Kendinizi doğrulamak için duygusal olarak narsist partnerinize giderek daha fazla bağımlı olursunuz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bu tür konuları araştırıyorsanız bu video sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden anlattıklarım ile kendinizi bir kontrol edin. Sonraki videoda görüşmek üzere.